Heroooo, selam merhabalar. Ben Doğa. 5x5 isimli projemin yeni güncelleme videosuna hoş geldiniz. Neydi bu proje? Hemen kısaca anlatayım. Bu projeyi ben uydurdum. Oturdum, üşenmedim. 50 tane başlık yazdım. Bunlar sizi kozmetik ürünlerinize böyle yönelten başlıklar. Böyle mesela işte en pahalı ürününüz, en sevdiğiniz ürününüz falan filan. Sonra bu başlıkları Küçük Kararlar isimli uygulamamın çarkına yazdım. Her ayın başında o çarkı 5 kez çeviriyorum. 5 tane üst başlık belirliyorum. Daha sonra da bu başlıklara uygun kendi koleksiyonumdan ürünler seçiyorum. Bu ürünleri bir sonraki güncellemeye kadar en az 5 kez kullanmam gerekiyor. Ama eğer istersem daha yüksek bir kullanma hedefi koyabiliyorum. İşte 10 kez kullanacağım diyebiliyorum, ben bunu panlayacağım diyebiliyorum, bitireceğim diyorum falan filan. Bu aynı zamanda sizin de katılabileceğiniz bir proje. Ben zaten her ayın başında başlıkları belirliyorum. Yapmanız gereken tek şey koleksiyonunuzdan o başlıklara uygun ürünler seçip hedeflerinizi belirlemek. Ve de halihazırda bu projeyi benimle birlikte yapan bir sürü insan olduğunu biliyorum. Onların güncellemelerini mutlaka yorumlara aşağıya bekliyorum. Eğer videomu beğenirseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videoları anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Tabii ki önce bir önceki güncellemenin başlıklarından ve ürünlerinden başlayacağız. İlk başlığımız en sevdiğim markadan bir üründü. En sevdiğim marka olarak aslında eskiden en sevdiğim marka diyebilirim. Çünkü artık Türkiye'de satılmıyor ama ben Urban Decay'i seçmiştim. Urban Decay'in de Born to Run isimli bir far paleti vardı elimde. Buna 5 kez kullanma hedefi koymuştum. Herhangi bir rengini bir kez kullandığımda o bir kullanım sayılıyordu. Bir sürü rengini kullandım. 5 kez kullanma hedefime ulaştım. Hatta sanırım daha bile fazla kullandım. Gerçekten hemen hemen her rengini kullandım diyebilirim. O yüzden benim için çok iyi oldu yani. İyi ki projeye koymuşum. Bayağıdır da kullanmıyordum. Gördüğünüz gibi gayet böyle kullanılmış, sevilmiş gözüküyor bence. Şöyle yani sağlam göçükler var. Sağlam girtim, bir tane panım bile var. <laughs> Neyse, sonuç olarak bu projeden gidiyor. İkinci başlığımız altın renkli bir üründü. Altın renkli bir ürün içinde Wet n Wild'ın Honey Be Mine ya da Be Mine Honey koleksiyonunun aydınlatıcı ya da yüz paleti mi diyeyim artık, aydınlatıcı paletini seçmiştim. Buna da 5 kez kullanma hedefi koymuştum. Bunu da gerçekten çok daha fazla kullandım. Yani 10 kez kullanmışımdır. Çok da severek kullandım. Yani bu sarı renk aslında bana çok sarı gelir gibi geliyordu. Ama değil. Çok severek kullandım. İkisini karıştırarak da kullandım. Ayrı ayrı da kullandım. Far olarak da kullandım. Aydınlatıcı olarak da kullandım. Sadece burasını böyle bronzer gibi burama da sürdüm. Gerçekten ben çok severek kullanıyorum bu paleti. Daha açık renkli, yani açık tenliyseniz belki size koyu gelebilir ama ben çok beğendim. Bir sonraki başlığımız ışıltılı bir üründü. Işıltılı bir ürün başlığına ben Lovely'nin son çıkan koleksiyonu, Back to School koleksiyonunun bu Eye Topper paletini seçmiştim. Yani işte böyle farın üstüne uygulayabileceğiniz 3 tane üründen oluşan bu paleti. Bunun koleksiyonu beraber denemiştik. Aşağıya videosunu da koyarım.
Yani şöyle ki buna ben 5 kez kullanma hedefi koymuştum. Çok uzunca bir süre unutmuşum bunu. Hiçbir zaman makyajlarımda kullanmadım. Daha yeni aklıma geldi. O yüzden sadece 2 kez kullandım. Dolayısıyla 3 kez daha kullanmam gerekiyor ve projede kalmaya devam edecek. Ama kullandığım zamanlarda yaptığım makyajı gayet sevdim. Bu iki rengi evet topper olarak kullanabiliyorsunuz ama bu bayağı kendi başına var olan bir far yani. Zaten ilk kullandığımda şu pembeyi kullandım. İkincide de hatta bu ikisini de kullandım. Diğerinde de bunu bütün göz kapağıma uygulayarak kullandım. Güzel yani, kullanmaya devam ederim. Projede kalmasının bir sakıncası yok. Herhalde bir sonraki ay gider. Bir başka başlığımız da en sevdiğim ürünlerden biri idi. Ben bunun için Pastel'in 20 numaralı likit mat rujunu seçmiştim. Gerçekten çok sevdiğim bir ürün. Ama açıkçası bunu formülasyonunu yenilediler. Rengini biraz değiştirdiler. Eski halini ben daha çok seviyordum. Bunu da sevdim ama eski halini daha çok seviyordum. Buna da 5 kez kullanım hedefim vardı. Bunda da hedefime ulaşamadım. Hatta bunu da sadece 2 kez kullanmışım. 3 kez daha kullanmam gerekiyor. Bu da projede kalmaya devam ediyor. Son başlığımızda cruelty free, yani hayvan deneyi yapmayan markalardan bir üründü. Herhangi bir markadan. Ben Revolution'ın bir ürününü seçmiştim. Bu da eski bir koleksiyon ürünü. Cheeky Blush Shot isimli likit allıklarından, bendeki rengi pink. Buna da 5 kez kullanma hedefi koymuştum. Bunu da gerçekten çok severek ve çok daha fazla kullandım. Benim çok fazla ürün uygulamam gerekiyor. Rengi biraz açık geliyor ama çok fazla ürün uyguladığımda inanılmaz tatlı bir pembelik veriyor ve çok çok kalıcı. Gerçekten sanırım hala satılmıyor ama şimdi satılmıyorsa bile bir sonraki <laughs> koleksiyonunda Revolution eminim ki bir likit allık çıkarır yani. O yüzden çok da üzülmeye gerek yok. O da projeden gidiyor. Yani 3 tane ürün projeden gidiyor. 2 tane kaldı. Sorun değil. Onlar çok kolay kullanılabilir ürünler. Ve şimdi işin en eğlenceli kısmına geçiyoruz. Yeni başlıklarımızı seçeceğiz ve onlara uygun yeni ürünler. Hadi bakalım. Evet, Küçük Kararlar isimli uygulamamı getirdim. Şöyle gördüğünüz gibi 5x5 isimli bir çarkım var. Bunun içinde 50 tane diye hatırlıyorum. Tam 50 taneydi. Belki bir tane eklemiş olabilirim. 50-51 tane başlık var. 5 tane seçeceğiz. Haydi bakalım. Vücut bakım ürünü. Güzel. Böyle şeyler de şu açıdan iyi oluyor. Hem kullanmadığınız böyle kıyıda kalmış, aa bunu hiç kullanmıyordum dediğiniz bir şey seçebilirsiniz. Hem de sürekli kozmetik makyaj, renkli makyaj ürünü seçmekten iyi. Evet, ikinci başlığımız saç bakım ürünü. <laughs> Güzel. Vücut bakım ürünü, saç bakım ürünü. Evet. Üçüncü başlığımız likit yapıda bir ürün. Bu niyeyse sürekli geliyor. Bundan acaba birkaç tane mi var çarkta? Dördüncü başlığımız en sevdiğin renkte bir ürün. Bu da daha önce gelmişti. Mint yeşilini seçmiştim. Gene mint yeşil seçerim herhalde. Çünkü hala en sevdiğim renk o. <laughs> Son başlığımız Oje. Güzel. <laughs> Kolay. Oje. Evet, o zaman 5 tane başlık oldu galiba, değil mi? Vücut bakım ürünü, saç bakım ürünü, likit yapıda bir ürün, en sevdiğin renkte bir ürün ve oje. Hemen ben bunlara karşılık ürünler alıp geliyorum. Evet, ürünlerimi aldım geldim. Biraz da kenara kaydım. Şurada başlıkları yazacağım. Evet. <laughs> İlk başlığımız vücut bakım ürünüydü. Vücut bakım ürünü için Isana'nın böyle bir vücut losyonu var bende. Aloe veralı. Bunu seçtim. Şöyle ki bunu ben beğenmedim çok fazla. Birazcık nem veriyor ama kısa süreli bir nem veriyor. Yani üzerine böyle 48 saat falan yazıyor. 48 saat kesinlikle değil. Yalnız bu sıralar gerçekten vücudum çok kuru. Özellikle böyle işte dirseklerim, şu kollarım, diz kapaklarım falan çok çok kurular. Dedim ki bunu projeye seçersem eğer çok fazla kullanırım. Sürekli diyorum ki vücut losyonu kullanacağım, kullanacağım, kullanmıyorum. Ve bu konudan da rahatsızım yani. O yüzden bunu seçmek istedim. Aslında bu bayağı dolu, bayağı dolu. Yani yarısından fazlası net var içerisinde. Ama gene de böyle yüksek bir hedef koymak istedim ve bunu bitirme hedefi koyuyorum. Yani bir sonraki güncellemeye kadar bitiremem muhtemelen ama bence 1-2 aya biter. Çünkü yani çok fazla nemlendirmediği için çok ürün kullanıyorum. O yüzden de çabuk biter diye düşünüyorum. İlk ürünümüz bu. İkinci başlığımız da saç bakım ürünüydü. Saç bakım ürünü olarak da bu Toni & Guy'ın ışıltı veren saç parfümünü seçtim. Gördüğünüz gibi bu böyle çok az kaldı. O yüzden bunu da bitirmek istiyorum. Yani açıkçası böyle ışıltı mışıltı verdiği yok. Bir işe de yaradığı yok. Ama işte neyse yani kullanayım bitsin. <laughs> Üçüncü başlığımız likit yapıda bir üründü. Likit yapıda bir ürün olarak da Lovely'nin bu son çıkan Back to School, yani bir önceki güncellemedeki Eye Topper paletinde aynı koleksiyondan çıkan bu likit aydınlatıcısını seçtim. Bendeki kaç numaraydı bu ya? 1 mi 2 mi? Zaten 2 numarası vardı. Bu 2 numarası. Ne diyor? Lovely After Classes Liquid Highlighter. Number 2. Evet, bu 2 numarası birazcık daha böyle açık. 1 numarası daha altın renkliydi. Bunu ben çok beğendim ve kullanmak istiyorum. O yüzden bunu projeye almak istedim. Ama gene de çok yüksek bir hedef koymayacağım. Sadece 5 kez kullanma hedefi koyacağım. Bir güncellemede de 5 kez kullanırım yani. Kullanırım. Bir sonraki başlığımız en sevdiğin renkte bir üründü. Benim en sevdiğim renk, en azından en sevdiğim renklerden bir tanesi. Hani ilk sorulduğunda onu söylüyorum gibi geliyor bana. Hep mint yeşili. Mint yeşili bir ürün olarak da Beaulis'in bu Sunrise son çıkan koleksiyonu Lights On, acayip tartışmalı bir koleksiyon. Onun aydınlatıcısını seçtim. Paketlemesi mint yeşili olduğu için. Bu arada renkli şeylerden paketlemesinin rengine göre de seçebilirsiniz. Ürünün rengine göre. Ben paketlemesinin rengine göre seçtim.
Ben bu aydınlatıcıyı gayet beğendim. Biraz fondöteni kaldırıyor diyorlar. Ben henüz onu tecrübe etmedim ama göreceğiz. Buna da 5 kez kullanma hedefi koyuyorum. Çünkü zaten bir tane daha aydınlatıcı olduğu için proje içerisinde aynı güncellemede çok zorlamasın istedim. Buna da 5 kez kullanma hedefi koyacağım. Yani bilmiyorum, böyle o kadar bu aralar likit, krem, aydınlatıcıları çok kullanmayı çok seviyorum. Gerçekten hiç toz kullanasım gelmiyor. O yüzden güzel yani. 2 tane aydınlatıcı olmasına okeyim. Ve son başlığımız da oje idi. <laughs> Dümdüz. Wet n Wild'ın çok eski, çok çok eski Mega Rocks diye bir koleksiyon belki bu. Glitter Nail Color diye böyle simli, bu işte glitterlı bir ojesi vardı. Şimdi burada şu yukarıdakileri görüyorsunuz ama aslında bu kadar kaldı bu. Çok az kaldı. Her ne kadar duruşunu beğensem de böyle değişik sanki nail artımsı şeyler yapmama izin veriyor olsa da çıkartması biraz zor bir ürün. Ama gene de yani bu kadar kullandım, artık bitireyim diye düşündüm. Aynı zamanda oje projemden de çıkartmış olurum eğer takip ediyorsanız, bilmiyorum. Bu arada bu projelerin hepsini aşağıya oynatma listelerini koyarım. Yani bu projenin de önceki güncellemelerine göz atmak isterseniz aşağıda yer alır. Buna da bitirme hedefi koyuyorum. Zaten benim tahminimce bu, yani bütün tırnaklarıma sürsem hani biter bir kez. Ama çünkü gelmez çok fazla fırçaya diye tahmin ediyorum. Muhtemelen bütün tırnaklarımı süremem bile. Neyse. Bu da projede kalıyor. Ve bitirdim. Evet, bu ayki başlıklarımız böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizin ürünlerinizi de mutlaka aşağıya bekliyorum ve bir önceki güncellemenin neler neler oldu bir bakalım. Onları da bekliyorum. Kullanabildiniz mi ürünleri? Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Umarım katılırsınız da ayrıca bu projeye. Bence çok eğlenceli bir proje. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.